Portekiz, Türkiye maçı için açıklamalar. 1. Portekiz, Türkiye maçı bilgileri. 2. Stefan Kuntz'un açıklamaları. 3. Burak Yılmaz'ın açıklamaları. 4. TFF'den yapılan açıklama. Portekiz, Türkiye maçı ne zaman, saat kaçta? Milli maç hangi kanalda canlı yayınlanacak? A Milli futbol takımımız Dünya Kupası elemeleri Play-off turu yarı final maçında Portekiz ile mücadele edecek.
Portekiz'de Cristiano Ronaldo, Joao Felix, Bruno Fernandes, Bernardo Silva gibi yıldızlar kadroya dahil edilirken, koronavirüs olan Pepe kadroda yer almayacak.
Portekiz, Türkiye maçı ne zaman, saat kaçta ve hangi kanalda canlı yayınlanacak? Portekiz, Türkiye maçı 24 Mart Perşembe günü saat 22.45'te MED YouTube kanalında canlı anlatım olacak. A Milli Futbol Takım Portekiz maçı kadrosu açıklandı. Kale, Altay Bayındır, Sinan Bolat, Uğurcan Çakır. Savunma, Zeki Çelik, Mert Müldür, Çağlar Söyüncü, Kaan Ayhan, Merih Demiral, Ozan Kabak, Serdar Aziz, Caner Erkin, Rıdvan Yılmaz.
Orta saha, Abdülkadir Ömür, Cengiz Ünder, Yunus Akgün, Berkan Kutlu, Dorukhan Toköz, Orkun Kökçü, Taylan Antalyalı, Hakan Çalhanoğlu, Yusuf Yazıcı, Doğukan Sinik, Kerem Aktürkoğlu.
Forvet, Burak Yılmaz, Enes Ünal, Serdar Dursun, Umut Bozok. Portekiz milli takımında Covid-19 testi pozitif çıkan eski Beşiktaşlı Yıldız Pepe kadrodan çıkartıldı. Karantina altına alınan Pepe'nin yerine kadroya Djaló dahil edildi. A milli takım teknik direktörü Stefan Kuntz, Merih Demiral, Ronaldo'ya karşı oynayacağı çok mutlu ve motive. Portekiz'de 3 savunma oyuncusunun olmaması bizim için herhangi bir avantaj oluşturmuyor. Büyük takımlara karşı mücadele edebilecek bir takımız. A milli takım oyuncusu Burak Yılmaz, laf olsun diye buraya gelmedik. Kaybedebiliriz de. En başta söylediğim gibi, biz hiçbir şeyi kabul ederek gelmedik. Kaybedersek de kabul ederek kaybetmeyeceğiz. Cristiano Ronaldo, benim için gelmiş geçmiş en iyi futbolcu. Türkiye Futbol Federasyonu'ndan yapılan açıklama, Euro 2028 ev sahipliği için resmi başvuru yapıldı. Türkiye Futbol Federasyonu, 2028 Avrupa Futbol Şampiyonası finallerinin Türkiye'de düzenlenmesi için UEFA'ya resmi adaylık başvurusunu yaptı. UEFA, önümüzdeki süreçte aday ülkelerin dosyalarını değerlendirdikten sonra Euro 2028 ev sahipliği ile ilgili kararını verecek.